Ve hükümet cephesinden baktığım zaman ben onların ne düşündüğünü düşünüyorum şu anda.
Evet.
İki tarafı da hani gözlemleyen birisi olarak. Kesinlikle inanmıyorlardır muhtemelen. Yani bunun da bir zaman kazanma olduğunu düşünüyorlardır. Ee, süreç içerisindeki yeni bir oyalama taktiği olduğunu düşünüyorlardır. Ee, gerçekçi konuşmak gerekirse şimdiye kadar çatışmaların iki bin dörtten bu yana e, hani olmaması için arada olan, hatta şahitlik eden bir olarak ilk defa sürecin farklı işlediğini söyleyebilirim. Nedir fark?
Farklı derken evet. Neyi kastediyorsunuz?
Nedir? İlk defa e, örgüt bu sefer çatışmaların durmasını istiyor.
Yani operasyonların etkili olduğu manası çıkıyor buradan da.
Ben onu görüyorum. Ee, yan, keşke operasyonlar olmasaydı, keşke bu olaylar yaşanmasaydı diyen biri olarak maalesef. Ee, peki sebep ne? Amerika'nın durduğu yer. Onu da gerçekçi koyalım, birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ee, olay nedir? Türkiye'nin Amerika ile çelişkileri vardı Suriye üzerinden.
Evet.
Türkiye, hatırlayın, Kobani'yi Amerika'nın keşfi de Türkiye'nin Amerika ziyaretinde onlarla anlaşamayıp gelmelerinden sonraya denk gelir.
Aynen.
Ee, o Kobani olayları esnasında bizim için stratejik değeri yok, maalesef düştü düşecek diyen Amerika olduğu halde bu AK Parti üzerine çok ciddi bir algı olarak yıkıldı. Orada Türkiye tezlerini savunmadığı için Amerika ile anlaşamadı. Geri geldi, Amerika Kobani'yi keşfetti ve savaş şiddetlendi bu bölgede.